Fuarlar TV'den herkese merhabalar. Bugün CNR'da Pet Fuarı'ndayız. Yanımızda Gonca Borça bulunuyor. Merhabalar Gonca Hanım. Öncelikle bizlere kendinizden ve firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Merhaba, ben Gonca Borça, şirket ortağıyım. İşletme mezunuyum. Daha önce pazarlama ve satış konularında çalıştım çeşitli firmalarda. 1996 yılında şirkete katıldım ve aslında şirket ortaklığına katıldım. 5 senedir de aktif olarak çalışıyorum.
Gonca Hanım, bize ürünleriniz hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ilk ürünümüz Alice Kedi Kumu ile başladık. Alice Kedi Kumu zaten kedimizin ismi Alice olmasından dolayı piyasaya sunulan Türkiye'de ilk kedi kumudur. Özelliği suyu absorbe etme ve kokuyu emmedir. Şu anda 3 çeşit kedi mamamız var. Birincisi Alice Snob. Bu kedilerin hayır demedikleri bir mama. Lezzet garantili diyorum ben buna. Garanti veriyorum. Yemezseniz getirin mamayı, ben geri alacağım diyorum. Yeni bir ürünümüz daha var. O da balıklı, tavuklu, sebzeli. Yani kedilerin bir gün ihtiyaç duyabileceği her türlü vitamin, mineral desteğine sahip. Üstelik de sebzeli ve balıklı. Besleyici özelliği yüksek, güzel yenilebilir bir mama. Diğer mama ise elimdeki küçücük mama. Bunu da sokak kedileri için yaptık. 1 lira. Yolda gördüğünüz zaman bir sokak kedisine hemen cebinizde, çantanızda bulundurabileceğiniz pratik bir ambalajda hemen açıp verirseniz sokak kedisini de sevindirmiş olursunuz. Bunun dışında yeni bir ürünümüz var kısır kediler için. Onun da kedilerin hayır diyeceğini zannetmiyorum. Kısır ve kilolu kediler için yeni bir ürün çıkartıyoruz. Bir yeni ürünümüz de kedi kumu. O da şu anda yok. O da antibakteriyel. İçinde antibakteriyel tanecikler var. Üzerinde hiç mikrop, virüs barındırmıyor. <laughs> Bu arada köpekleri de unutmadık. Onlar için de besleyici değeri yüksek bir köpek maması sunuyoruz piyasaya. Yetişkin köpekler için.
Gonca Hanım, bizi kedi çimi hakkında bilgilendirebilir misiniz?
Evet, kedi çimi merak edilen bir ürün. Piyasada fazla bir muadili olduğunu zannetmiyorum. Normalde kediler kendilerini yaladıkları zaman midelerinde tüy yumakları birikiyor. İçgüdüsel olarak yeşilliklere, otlara yeme ihtiyacı duyuyorlar. Biz de bunu düşünerek bu tüy yumaklarından kurtulabilmesi için kedinin kedi çimi ürettik. Kedi çimini yediği zaman sağlıklı bir şekilde sindirimine kedinin yardımcı oluyor.
Gonca Hanım, satışlarınızı hangi kanallar üzerinden yapıyorsunuz?
Bayilerimiz var illerde, İstanbul'da. Bayilerimiz üzerinden yapıyoruz. Bir de internet sitemiz var, yeni açıldı, alicepetshop.com. Onun üzerinden de yeni başlayacağız. Mutlaka kedi sevenlerin kedilerine ne kadar önem verdiklerini anlıyoruz.
Öncelikle kedilere güzel mamalar vermek, güzel ürünler kullanmaları çok güzel ama önce vermeleri gereken şey <laughs> bence sevgi. Çünkü kedilerin istediği ve ihtiyaç duyduğu şey öncelikle sevgi.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.